Merhaba arkadaşlar. Kadir Şeker hakkında verilen ceza, Bölge Adliye Mahkemesi'nce bozuldu. Dosya, Kadir Şeker'in yeniden yargılanması için Konya Adliyesi'ne gönderildi. Detaylara geçmeden önce, güncel gelişmelerden haberdar olmak isterseniz, kanalımıza abone olabilirsiniz. Suçun, haksız tahrik altında işlendiği gerekçesiyle ceza, önce 15 yıla, ardından Kadir Şeker'in duruşmadaki iyi hali de göz önünde bulundurularak 12,5 yıla indirildi. Konya Bölge Adliye Mahkemesi'nce, Konya 3. Ağır Ceza Mahkemesi'nin verdiği karar bozuldu. Yargılamanın yeniden yapılması için, dosya geri gönderildi. Bölge Adliye Mahkemesi, davaya katılma talepleri bulunan, Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun da katılmalarını istedi. Bölge Adliye Mahkemesi ayrıca, Özgür Duran'ın ailesinin, Antalya Cumhuriyet Başsavcılığına Kadir Şeker'in kiralık katil olduğunu öne sürerek, suç duyurusunda bulunmalarının da araştırılmasını istedi.